Ayşe anamızın İbn-i Mace'de ve diğer hadis-i şerif kitaplarında da var. Çok tatlı bir hatırası var. Bir gün Ayşe anamız diyor ki mescidi 1338. hadis-i şerif İbn-i Mace'de. Diyor ki bir gün Mescid-i Nebi'de Kur'an okuyan birini duydum diyor. Takıldım kaldım diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gidince Ayşe çok geç kaldın, neredeydin sen demiş. Çok geç kaldın, neredeydin demiş. Ola ki ihtiyacı için dışarı çıkmıştı. Çok dikkat ediyoruz. Demiş ki ya Resulallah, senin ashabından birisi çok güzel Kur'an okuyordu. Ona takıldım da geç kaldım, kusura bakma demiş. Kim o demiş Efendimiz. Dışarı çıkmış o da. Ayşe anamızla beraber çıkmışlar. Bakmış, ha bu Salim demiş. Bu Salim. Ama sonra söylediği bir cümle var. Buyurmuş ki, Elhamdülillahillezî ceale fî ümmeti misleke ya Salim. Senin gibi bir adamı benim ümmetimde yaratan Allah'a hamd ediyorum demiş. Kur'an'ın kendisine indiği bir peygamberin hayran olduğu bir sahabi olmak bu dünyada kaç kişiye nasip olur? Yıllardır bir derdimi, bir davamı, bir parolamı gençlere aşılamak istiyorum. Sen yaşadığın zamanın sahabisi ol diyorum. Ebu Bekir'i ol, Enes'i ol, Salim ol. Yaşadığın zamanda sen akşam namazından sonra eve gitmeyip camide bir cüz Kur'an okuyarak yatsıyı beklersin. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni gelip senin gibi bir delikanlı benim ümmetimde olduğu için Allah'a hamd ediyorum demez. Ama ondan daha çok melekler gelir seni görürler orada.
Bugün Kur'an hamili, Kur'an-ı Kerim'i taşıyan hafız efendiler, herkesten daha fazla. Ama Kur'an taşımasa bile gençlik taşıyan delikanlılar, peygamberlerine bu sözü söyletmelidirler. Çünkü bu sözü peygamber aleyhissalatü vesselam söylemeyeli çok yıllar oldu. Çok yıllar oldu. Artık samimi namaz kılışında, samimi Kur'an okuyuşunda bu hasreti dile getirecek delikanlılara ümmetin ihtiyacı var. Kız olur, erkek olur, çok şey değişmez. Ama aranan şey, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinden mübarek başını çıkarıp, dünyanın neresinde olursa olsun bir mescitteki Kur'an okuyan veya bir evde evini mescitleştirmiş delikanlının evinde Kur'an okuyan birisine Peygamberimizin manen aleyhissalatü vesselam elhamdülillahillezî ceale fî ümmeti misle zâlik. Senin gibi bir delikanlıyı ümmetimde yaratan Allah'a hamd ederim diyecek ve peygamberin göğsünü kabartacak.